Ev demin David etişti ki acep pekti tamaşa var ne Liser hevdi bobelat u felaket zede Aliye ki tofan henin lebele laliyeden İsa'lı havini ne teneli tirki. Embejin peravin bahrası pit tevde. Aliye Rusya'yı daristanı vederi, darin vederi şavutin. Mukabin cigerimeci şavutin. aliye ki afat, aliye ki lehi, aliye ki faciin biviyavayı şavutandına daristanın. Cibelve ki ED tatbikat zedettir gringiye de girin C1 berfrehtir de be gerek ve ki roj broji le bajaran haberin bi havayi de gijineme ve nakli ekip o ekipmanin le merdini hatun kurt girin tamaşa var ne işa tatbikat ke bu me bele ko bedine ve tatbikati Şevata daristanan lehi u Di salên dewî de li gelek bajaran kerasatan qedera arkadaşlar... ve ki perverde ya ji bo agir kujanji, Bunu böyle çıkaran arkadaş bir sonraki arkadaşa hiçbir zorluk çıkartmaz ve bu yaklaşık e, yarım saat 35 dakika. Le Merdine Agırkuş le nu eden temperverde kerin. Yani yangını ilk başta söndürmek değil, insanların tahliyesini yapmak, <Sessizlik> Bunları kullandığımız takdirde Allah'ın izniyle... Armanç evek ve ku agirkuş garibin pırskırıken nub, bilestir zanatır çare serbeken. Arkadaşlar eldivenlerimizde hararete, ısıya karşı dayanıklı eldivenlerimiz var. İnsana kurtarmış gün, ağır bümrenin, insanı gödü, burada muhalas gün, ağır bümrenin. Bu agir eki göçe ya da kazaka göçe mesela depreme göçe bibi, göme zani bunca dişe mecbir jikir bin dişe daha <laughs> peştir şey bu. Her verde jali jura agir kucan aşar eder ya merdine ve dedayin. <laughs> Arkadaşlar, agir kuc pişti perverde ve sertifikaya begiren. Tekniği bu. Kesinlikle...